Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün topluluk kısmından orijinal yayınlarından günün sorusunu paylaşmıştık. Şimdi onun çözümünü yapalım. Bu arada henüz kanalıma abone olmayanlarınız varsa kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi çözümümüze başlayalım. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Buna göre bizden tanjant alfa değeri isteniyor. Şimdi tanjant alfaya baktığımız zaman burada bir üçgenimiz var. Buradaki dik üçgende sonuçta bize karşısı ve komşusu lazım. Yani buradaki uzunluklar gerekiyor. Bunun için şimdi buradaki nokta hem yeşil fonksiyon hem de buradaki mor fonksiyonun kesiştiği nokta, yani fx ve gx'in kesiştiği nokta. Bunu biz birbirlerine eşitlersek eğer ortak noktadan x değerini buluruz. Daha sonra ona karşılık gelen y değerini bulabiliriz. O zaman arc kosinüs x ile iki arc sinüs x fonksiyonlarını birbirlerine eşitliyorum ve ortak olan x değerini bulacağım buradan. Şimdi herhangi bir tarafını arktan kurtaralım. Şöyle dersek biz burasını kosinüsünü alırsak, her iki tarafın kosinüsünü aldığımız zaman arc kosinüs x ile kosinüs birbirlerini nötrleyecek ve buradan geriye sadece x kalacak. Şöyle diyelim, f fonksiyonu ile f fonksiyonu tersi biliyorsunuz birim fonksiyona eşitti. Buradan kosinüs ve arc kosinüs gitti, x kaldı. Şimdi bu ifadenin de tabii kosinüsünü aldık. O zaman burası da kosinüs iki çarpı arc sinüs x oldu. Daha sonra buradaki ifadede arklı olan kısma alfa dersem x eşittir kosinüs iki alfa geldi burada. Şimdi bizim bu değeri bulmamız lazım. Alfa dediğimiz ifadede arc sinüs x ifadesine alfa dedik. Burada da yine aynı şekilde her iki tarafı yine arktan kurtarmak için her iki tarafın sinüsünü aldığımız zaman x değerimiz de buradan sinüs alfaya eşit oldu. Şimdi sinüs alfanın x olduğunu biliyoruz. Kosinüs iki alfanın x olduğunu biliyoruz. Bunları şöyle kullanabiliriz ortak olarak, ortak çözüm mesela. Kosinüs iki alfaya yarım açı formülünü uygulasak x eşittir bir eksi sinüslü olanı kullanalım. bir eksi iki çarpı sin kare alfa. Ve sinüs alfa yerine de x yazdığım zaman x eşittir bir eksi iki x kare geldi. Düzenleyelim. Bunu karşı tarafa aldık. iki x kare artı x artı bir eş eksi bir eşittir sıfır oldu. Çarpanlarını ayırdığımız zaman iki x'e x. Buradan da şöyle diyelim x'in gelmesi için artı bire eksi bir şeklinde yazarsak çarpanlarımız buradan bir bölü iki ve diğeri de köklerimiz bir bölü iki ve eksi bir geliyor. Şimdi ortak olan nokta sonuçta sağ taraf lazım bize, pozitif lazım olduğu için eksi biri almıyoruz. Buradaki noktamız kesişim noktası x'in bir bölü iki olduğu değer. Şimdi buna karşılık gelen buradaki uzunluğu bulabilmemiz için buna karşılık gelen y değerini de bulacağız. Bunun için de herhangi birini mesela burada arc kosinüs x'te de ya da bunda da x yerine bir bölü iki yazarak karşılığını bulabiliriz. Mesela bunu kullanalım. Arc kosinüs x yerine bir bölü iki yazıyorum, eşittir mesela y diyelim.
Yine arktan kurtarmak için her iki tarafın kosinüsünü aldım. bir bölü iki eşittir kosinüs y. Dolayısıyla kosinüsün hangi açısı bir bölü iki dersek altmış derece, yani pi bölü üç. Dolayısıyla burada y değerini bulduk. Yani bir bölü ikiye karşılık gelen buradaki değer de pi bölü üçmüş. Şimdi tanjant alfa bu üçgende karşısı o zaman burası, yani pi bölü üç. Komşusu ise eksi bir ile bir bölü iki arasındaki mesafe. Dolayısıyla burası bir birim, burası bir bölü iki birim olduğuna göre üç bölü iki geldi. Pi bölü üçü aynen yazdım. üç bölü ikiyi ters çevirdik. iki bölü üç. Burada sadeleştirmemiz yok zaten. iki pi bölü dokuz değerine, yani tanjant alfa değerine buradan ulaşmış olduk. Evet, sorunun çözümü bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki günün sorusu videosunda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.